Panel ısıtıcımızın çalışma şeklini anlatıyorum. Şu an özel bir sistem. Bu sistemin özelliği kızıl ötesi bir ısınma veriyor ve herhangi bir kızarma, kor haline almıyor. Tamamen özel bir üretim olan bu sistemde özel bir cam sayesinde direkt olarak ısıyı içeriye yansıtabiliyoruz. Isıyı hapsedebiliyoruz. Şu anki panelimiz 60'a 60 santimetre ölçülerinde uzaktan kumandalı bir sistem. Detayını anlatacağım. Şu anki panelimizin sıcaklığını göreceğiz. Şu an 147 derece. Şu an 147 derece. Tekrar kademe kademe geziyoruz. 168 derece, 161 derece, 150 derece, 155. Aşağı yukarı 160 derece sıcaklıkta şu an panelimiz çalışıyor. Ve panelimizin çalışma şekli arkasında bir beyin var. Bu beyni size gösteriyorum. Şöyle bir beyin var arkasında. Bu beyin tamamen sistemi devreye alıp ve devreden çıkartma sistemine sahip. Ayrıca bu beyinde bir de ikaz ışığı bulunmakta. Yani şu an için ikaz ışığı yanıyorsa ısıtıcı devrede demektir. Ve şu an için sistem çalışıyor demektir. Isıtıcı devreden çıktığı zaman otomatikman ışık sönecek demektir. Sistem bu şekilde çalışıyor. Bu sistemin panel ısıtıcının kumanda sistemini anlatıyorum. Şu kumanda göstergesi. Burada iki şekil gösteriyor. Bir ayarladığımız sıcaklık, istenilen sıcaklık, bir de odanın sıcaklığı. Alttaki sıcaklık oda sıcaklığını göstermekte. Üstteki sıcaklık ise ayarladığımız sıcaklığı göstermekte. Şu an İstanbul'da 2 derece bir sıcaklık var. Şu an bulunduğumuz ortamın sıcaklığı 13,5 derece ve istediğimiz sıcaklık 17 derece. Biz bunu istersek arttırabiliyoruz. İstersek düşürebiliyoruz direkt olarak. Ve şu an kontrol için mesela şu an 14 derecenin altına ayarlıyoruz. 14 derecenin altına ayarladığımızda bir ikaz sesi gelecek. Ve bu ikaz sesin, duyduğunuz ikaz sesini şu an için ısıtıcımız devreden çıktı. Kontrol ediyoruz. Evet, şu an için ışığımız söndü ve ısıtıcımız devre dışı. Tekrar ısıtıcımızı devreye alacağız ve bunun için de kontrol panosundaki sıcaklığı arttırıyoruz. Ve şimdi bir ses duyacağız.
Evet, sesi duyduk ve ışık da yandı. Sistem şu an için çalışmaya başladı. Sistem 24 saat ve tam otomatik olarak çalışabilir. Kendi ısısını direkt olarak ayarladığın derecede kontrol altında tutabilir. Bunun ayrıca diğer versiyonlarını üretmek istediğimizde internetten de direkt olarak sisteme girip kumanda etme imkanımız var. Bunun için ayrı bir modül gerekiyor tabii ki. Bunun farklı ölçüleri de var. Her türlü ebatta yapılabilir. Teşekkür ediyorum saygılarımla.